Hepinize merhaba YouTube. Bugün Türkiye'nin en ucuz, en kaliteli, en güvenilir SMM panelini göstereceğim. Şu anda siteye üye olduk, girişimizi yaptık. İsterseniz paket özellikleri hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi ben burada YouTube 4000 saat hizmeti. Biliyorsunuz eğer YouTube'a yeni başlayan arkadaşlar var ise hemen para kazanmasını aktif etmek istiyorsanız kanalınızın ve YouTube politikalarına uygunsa buradaki herhangi bir hizmeti satın alabilirsiniz. Fiyatları gayet makul arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu 4000 saat izlenmelerin hepsi garantili. Yani politikaya uygunsa kanalınız para kazanması açılıyor, onu diyeyim. 1000 saati 107 liraymış. Şöyle küsurat olabilir, ona takılmayın. 107 TL. Gayet fiyatlar uygun ve gerçekten kaliteli bir sistem. Herkese önerebilirim. Burada diğer zaten 4000 saatin çeşitleri var. 1 saat videonuzun olması lazım mesela bunda. Şunda sanırsam evet 30 dakikalık bir videonuzla 4000 saati doldurabiliyorsunuz. Miktar yazıyorsunuz. Bunu hallediyorsunuz. YouTube izlenme bu şekilde. Burada düşmeyen abone de var YouTube için. Garantili abone var. Beğeni, dislike, yorum, yorum, beğeni. Biliyorsunuz, bilenler varsa Smm paneli bunları bilirsiniz. YouTube canlı yayın, Instagram Türk takipçisi falan vs burada hepsi var. Mesela Instagram'ın bu takipçi fiyatına bakalım. Görüyorsunuz acayip uygun arkadaşlar fiyatlar ve kaliteli. Kendim de test ettim, denedim. Hepinize öneriyorum. Sosyalmediyam.com'u herkes kullanabilir. 1000 adedi 3.91. 3 lira 91 kuruşmuş. Burada dediğim gibi Türk takipçi, %100 Türk çekilişle bile alabiliyorsunuz. Mesela siz buraya miktar yazıyorsunuz. 500 abone gelsin dediniz. Fiyatı 5 lira zaten. Buraya yazdınız. Instagram profiliniz açık olması gerekiyor. Şuraya da linki, bağlantı yazan yere linki giriyorsunuz. Ondan sonra zaten siparişi veriyorsunuz, oluyor. Bakiye yüklemesine gelelim. Hemen solda da var, bakiye ekle yazıyor. Direkt oradan göstereyim. Bakiye ekleye geldim. Burada her şey yazıyor. Kredi ve banka kartlarında %5 komisyon aldıklarını belirtmişler. Havale EFT'de almıyorlar. Papara'da zaten mevcut. Burada miktarı yazıyorsunuz. En düşük 10 lira yükleniyormuş. Ve siteye kayıtlı, şuraya telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ödeme sayfasına git dedikten sonra ödeme yapınca bakiyeniz otomatik bir şekilde hesabınıza geçiyor. Onu da söyleyeyim. Diğer şeyler, panel kiralayabiliyorsunuz buradan. Destek bölümü var. 7/24 aktif. Her türlü konuda yardımcı oluyorlar. Şuradan da isterseniz fiyat listesine göz atabiliriz daha detaylı bir şekilde. Görüyorsunuz.
Fiyatları 223 lira mesela 4000 saatin falan. Hızlı, garantili bir servis. Zaten garantili olanların yanında ve açıklama kısmında da yazıyor. YouTube abone, garantili aboneler. Bunların garantisi var. Otomatikmen size buradan destek sağlıyor. YouTube video paylaşımı çok önemli. Arada ben de kullanıyorum. Videonun sıralamasını ve bilinirliğinizi arttırıyor arkadaşlar. Yani bu servisler doğal, organik. Hepsinin yanında zaten ya da servisin açıklamasında hepsi yazıyor. Fiyatlar dediğim gibi makul fiyatlar. Görüyorsunuz Instagram mesela yabancı gerçek takipçi 3 liradan başlıyor. Gidiyor. En yüksek 14 lira sanırsam. Şu an gözüme çarptım. Garantili servisler var. Süper bir servisler de var. Gerçekten herkese öneriyorum. Gametfol olarak herkese öneririm. Burada sitelerinizin bilinirliğini yüksek mesela arama site Google aramalarında ilk sırada çıkmak isterseniz buradan da organik trafik alabiliyorsunuz. Telegram için de var. Telegram için mesela oy beğeni bile var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, biraz onun fiyatı tabii ki şey olabilir ama fiyatlar makul. Yani kullanabilirsiniz. Spotify için de var. Bu şekilde değerli arkadaşlar. İsterseniz videonun açıklama kısmında zaten linkini bırakıyorum. Oradan siteye üye olup anında siparişlerinizi verebilirsiniz. SMM panelinizde varsa API desteğiyle panelinize bu servisleri çekip üstüne fiyatınızı ekleyip satış yapabilirsiniz. Öneririm herkese. Burada karanlık gece gündüz modu da var. Harika. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.